Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Whatever the Boat muydu neydi? Öyle bir şey oynuyoruz. Arkadaşlar şimdi ilk önce bir tane bot yapacağız kendimize. Şundan bir tane çok basit bir bot yapalım. Şöyle şöyle yapalım işte. Şöyle birleştiriyoruz. Çok kuvvetli bir yağmur yağacak. Sel basacak etrafı. Ondan işte kurtulacağız. Abi şöyle dandik bir tane yaptık. Sonra bu arada şu altta zaman var. Hızlıca yapmalıyız. Bununla yapsaydık lan etrafı neyse. Tamam, koy. Şöyle. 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 Birisi geldi. Binmeye çalışacak da bindirmem kardeş. Lan ittiriyor bak. Şöyle yapalım. Evet şimdi dümen koyacağız. Arkadaşlar ben bu Whatever the Float'u çok eskiden beri oynadığım için levelim 20. Ondan çoğu eşya bende var. Bunun yüzü hangisi lan? Ha, şöyle yani. Ama dümen de koyduk lan. Binme lan. Adam bak hemen binmeye çalışıyor. Şuraya bir şey yapalım, buradan girerler bunlar. Şöyle yapalım. Ha evet, gördüğünüz gibi ya, yağmur başladı. Grafikleri de fullleyeceğim bu arada. Çok güzel bir görüntü olacak. Şunu hemen lan botumdan düştüm. İn lan. Git botumdan. Arkadaşlar denize düştüğümüzde çok fazla kımıldamamalıyız. Çünkü lan kim sıkıyor bana ya? Şurada birisi var, o sıkıyor. Öldüremedim, öldüremedim. Lan kim var görmüyor ki. Tamam şimdi gördüm. Ben senin gemini yok etmem mi lan diyecektim ki benim gemim yok oğlum. Bekle sen bekle. Lan hadi. Arkadaşlar nerede o? Nerede o? Bekle. Şu bir. Senin gemini yok edeceğim oğlum. Yok öyle, yok öyle dünya.
Bunu öldürdük yine. Bunu da öldürdük. Arkadaşlar işte böyle para kasacağız falan. Şunun gemisi çok iyiymiş. Lan kim sıkıyor bana yine ya? Sen misin yine? Adamı yine öldürdük. Gemini bir batırayım da gör. Bayağı para kastık. Biri sıkıyor. Lan o sıkan kim ya? Lan öldürdük adamı. Lan kim? <laughs> Bin şuna, bin şuna. Lan kim sıktı? Şu kesin şu sıkmıştır. Senin gemini parçalarım oğlum. Şuş. Bu sen benim gemimi... Oha, parçalıyor. Maalesef kardeş. Su çekiliyor şu anda. Çekilmeden bir daha öldürelim de para lazım çünkü. Evet, şu anda su çekildi. Şurada dakikamız var. Gemimizin son hali bu. Böyle oldu çünkü böyle kalkan koymadık gemimize, ondan böyle oldu. Şurada bir can işareti var ya, o ne öyle? Bakın altı su. Ben şunu satacağım ya. Sen lan geminin tamamısın. Bunu nasıl yapacağız? Lan repair değil ya. Tamam arkadaşlar, şimdi fena bir gemi yapacağım. Şunlardan bir koyacağım altına. Ben biraz para geldi. Yamuk yamuk yapacağız yine ya. Yapacak bir şey yok çünkü zamanımız kısıtlı. Hemen bunun yanında da şöyle armordan koyacağım. Şunlar çok kuvvetli bu armorlar. Bunlardan da çok koymamak lazım çünkü gemimiz yani suyun üstünde durmuyor. Ondan çok koymamak lazım. İnşallah suyun üstünde durur kardeş, ne diyeyim.
Hadi iyice destekleyelim durmasını. Şöyle şunlardan koyalım. Bunlar destekliyor çünkü. Çok kötü yaptık gemiyi ya. Gerçekten çok kötü yaptık. Neyse bir tane bundan koyalım şu pahalısından. 21 oldum lan. Acaba yeni bir eşya geldi mi? 3 more level, 3 level sonra, 1 level sonra var şurada. Ne yapalım, ne yapalım? Armor koyalım. Onlar çok işte şey olduğundan gemiyi hemen batıp duruyor. Onlardan koymayacağım. Ben şunlardan şöyle koyayım. Can geldi, can geldi ya. Hadi. Bas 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 bas. <laughs> Şimdi milletin gemisine bineceğim, öyle dalacağım. Selamün aleyküm. Haydi bak. <laughs> Sen benim gemi düşmanımsın oğlum. Seninle uğraşacağım hadi. Öldük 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 derken oba. Senin şu bir tanesini yıktım mı? Tamamdır. Şöyle ben kaçalım bir yerlere çünkü bu sıkacak bizi. Yok öyle kardeş. Şurasını da patlatayım geminin hadi. Oha. Tamamdır. Şurasını da patlattık mı çok büyük ihtimalle gemi çökecek. Burası da varmış. Burayı da patlatalım. Kırıl artık. Ana çökmüyor lan. Lan bunlar ne ki? Neyse adamı öldürelim. 100 XP 75 cash. Aa arkadaşlar. Gemiyi kaçıracağım. Gemiyi kaçırıyor mu? <laughs> Lan. Bu gemi dönmüyor ki. Sen ne sıkıyorsun lan bana? Kalaşnikov aldım diye adam mı oldun? Bu arkamdan vurdu adam diye. Neydi? Neydi? Şu.
Ama adamlara bak lan. Gemi kaçırıyor adam. Adam gemi kaçırıyor. Sen kimin gemisini kaçırıyorsun oğlum? Milletin gemisini yıkalım. Şu adamı hemen öldürelim ya, para gelsin. Neredeydi? Şu. Öl aga. Tamam. Paranı alırım. Az. Tamam ya, zaten zaman bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok eğlenceli bence oyun. Çok fazla paramız var ama işte yapma kabiliyetimiz yok. Bu kostlar yani paraları burada. Biraz da şöyle bilmediklerimizden şu ne mesela? Teleport spawn diyor. Bu ne şimdi? Ha bu cam mı veriyor? Şu altta cam ibresi çıktı ama. Böyle altına mı? Neyse biraz daha şu kutulardan koyalım çünkü gemimiz batmasın hemen. Yani çünkü bu altı kırıldığında şey işte hemen çökecek. Gemi onu da hemen bunlardan koyacağım. Şunları da koyalım. Hatta bunların kenarlarına armor koyacağım. Gemi birisi geldi ya, bu kim? Uğraşma benimle. İki tane daha koyalım. Bunların yanlarına armor koyacağım. En çok camı olan şu da bu çok şey. Ağır yani. De ağırlığını nereden görüyoruz bilmiyorum ya, neyse. Fazla zamanımız yok, hemen şunlardan koyalım. Bunları nasıl düz çeviriyoruz? Tamam, şöyle. Y ile mi? Tamam. Şöyle koyalım. Yanlarını koyalım şimdi çünkü zamanımız kısıtlı. Arkadaşlar bunda bir arada team de var. Aynı gemiyi kullanma var. İşte aynı gemide doğma var. Gitsene kardeş, senle mi uğraşacağım ya? Git.
Yağmur başladı, git şuradan. Ben şurayı binelim diyecektim ama şu öldürür arkadan bizi. Geber. Bu ne lan? Bu gemiyi kaçırırsak var ya efsane olur. Gel şurayı da. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Adam ne yapmış? <laughs> Del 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 del. Ama adamın gemisi battı herhalde. Kaçalım hemen. Hadi. Stamina bitti. Tamam. Şunları öldürelim. Bakın şimdi gördüğünüz gibi çok hızlı gitmiyor. Çünkü çok fazla eşya koyduğumuz için. Oo, adam gemisi güzelmiş lan. Öl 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 öl. Adamın gemisini hemen parçalayalım mı doğmasın. Sen kimin gemisini parçalıyorsun lan? Öl artık lan. Bassam ya parmaklarım ağrıdı. İnşallah size de sesleri gelmez bu. Bastığım çok fazla ses gelecek yoksa. Şurada hadi vur artık be. Kim sıktı lan? Şu sıkmış. Gel buraya sen, gel şimdi. Gel buraya gel. Bunun kaçma imkanı yok. Gel buraya. Hadi hadi ulan be, öldürecektim. Hadi çık. Şu anda arkadaşlar şunlardan Kalaşnikov falan çıkıyor.
Bir an kötü yapıyor. Şuradan düşmesi lazım ama bunda bu mu oldu, ne oldu? Düşsene lan. Aynen. Scar H çıktı şu anda. Scar H de işte taramalı. Şimdi artık tabancayla değil de taramalıyla sıkacağız millete. Botumuzun son hali bir bakayım. Kırabil. Oo, mavi mi? Bu adamın leveli bayağı yüksek galiba. O bloktan yok yani. O mavi bloktan. Paramız çok ama işte yapamıyoruz ki düzgün gemi ya. Vakit kalmıyor. Sandalye ne alakaysa. Bu da bayağı ağırmış. Şimdi şunu ben genelde önden gittiğim için şunu da şöyle koyacağım. Çok fazla da koymayacağım ya, çünkü gemiyi batırır bu. Allah batmaz şimdi. Hatta batarya altlara şey koyalım. Şunlardan koyalım ya. Batacağını hissediyorum nedense. Tamam. Bir de bunlara armor çektik mi kardeş? Yenile dolduralım armor, dolduralım. Ay gidin lan buradan. İnşallah batmaz ya. Böyle dandik bir tane. Lan gitsene oğlum. Git lan. Kaç stack ulan. Neyse hemen şu adamı öldüreceğim. Sesini kıssak mı biraz şimdi? Arkadaşlar ulan battı gemi be. Lan battı be. Mülteci olacağız kardeş. Başka çare yok. Lan kim sıkıyor bana? Neyse şimdilik öldürdüm bakalım. Şimdilik öldürdüm bakalım ama sen bittin oğlum. Sen ne bulacak? Arkadaşlar gördüğünüz gibi fazla koyduğumuz için battı. Normalde yani batırmazdım da işte size göstermek için. Hiç mi isabet ettiremez bir insan, hiç mi?
Sen kime team diyorsun lan? Şimdi sen beni öldürmüştün kardeş, değil mi? Şuş. Lan kim sıkıyor bana ya? Sıkmayın da şu adamı. Öldün değil mi lan? Ölmemiş ya, kaçtı. Neyse. Şurayı bir parçalayalım o zaman. Bir silah ters tutsak da parçalayabiliriz. Öldürdü beni. Yalnız adam fena yapmış ya. Şuraya gidelim ya. Şunun gemisini kaçırırız belki şöyle. Kardeşim in. Ulan. Sıkıyor birisi. Kim sıkıyor lan? Dark King lan şu sıkmış. Ya böyle şey olmaz olsun ya. Mülteci gibi kaldı ortada. Şurada birisi var gibi. Aynen. Ooo kardeş bu ne? Öldürdüm lan adamı. Sat ya sat. Selbot sat. Daha var mı lan? Selbot. Loadbot da var mı? Bu senin. Bu batıyor. Bu ne? Buna hiç girmeyelim. Önceden yapmıştım, fena batıyor. Ne diyorum lan? Aynen aynen. Normal eskiden bu yukarıdakiler yoktu. Şu sandbox'ta bir tane, yani sandbox'a bir girelim. Bakalım ne oluyor. Hadi sandbox. Yo. Galiba burada gemimizi yapacağız. Öyle midir acaba? Bakalım. Şimdi bitireceğim oğlum sizi. Efsane bir şey yapacağım.
Ha, onlar bunlarmış. Çüş. Johnny 2500 ve parası 10. Çok iyi be. Spawn. Binler. Ne şey ki? Ya neyse ya, geç şuna bakalım. Abi burada kendi gemimizi yapmak yokmuş ya. Çüş. Yapsam lan peşimizi. Geminin altına bakalım. Buradan tırmanıyoruz herhalde. Adam yapmış. Arkadaşlar bence bölümümüzü burada noktalayalım. Ben Sandbox'a şey bekliyorum. İşte gemimizi burada yapacağız, orada savaşacağız tarzı şeyi bekliyordum. Demek ki öyle değilmiş. İşte oyunu gördünüz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.